Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nereden geliyorsunuz?
Ankara Batıkent'ten.
İsminiz nedir?
İsmail Şen.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Kampı nasıl buldunuz?
Kamp çok güzel. Ben geçen seneki Nevşehir Kozaklı kampına da katılmıştım ailecek. Sağ olsun Halil Bey ortak bir tanıdığımız vasıtasıyla tanıdık. O şekilde. Güzel. Ayrıca Uşaklıyım. Termali de bilen bir insanım.
Öyle mi?
O yönde güzel böyle bir bu kadar koşturmanın arasında bir eşimle birlikte ona da bir küçük bir kaçamak oldu. Güzel motivasyon oldu.
Emlak sektörüne giriş sürecinde kendinizi motive etmekte ve emlak danışmanıyım demekte zorlandınız mı?
Yani ilk zamanlarda zorlanmadım desem yanlış söylerim. Zorlandım. Ama hani tabii yıllar geçtikçe 3-4 yıldır bayağı bir tecrübelendik. Sağ olsun Halil Beyler de özellikle eğitim ve dokümanlar olarak hani bizleri de ara ara davet ediyorlar. O yönle çok faydalarını gördük yani.
Mesleğe girdiğinizde temel bilgi ihtiyacını nasıl giderdiniz? Good Invest Gayrimenkul bu konuda size ne tür destekler sağladı?
Yani ben daha önce ayrı eğitim aldım. Bunun yanında farklı farklı sektörlerden de paralı parası eğitimlerine katıldım. Good Invest olarak da sağ olsunlar hiçbir zaman teknik desteklerini, özellikle medya olarak desteklerini esirgemediler. Bu yönde kendilerine müteşekkirim. Çok en azından emeklerini gördüm yani.
Good Invest Gayrimenkul size sağladığı teknik destekten nasıl faydalandınız?
Ara ara paylaşımlarında malumunuz her hafta yapılan perşembe toplantılarına, işte yine bu seminerde olduğu gibi farklı yerlerden çağırdıkları eğitim duayeni diye tabir ettiğim insanlara, onları davet ettiler. Yine pandemi döneminde Halil Bey'in online olarak yapmış olduğu eğitimlerden Zoom üzerinden katıldım. Güzel, faydalı ve interaktif etkileşim oldu yani.
Eğitimlerde size anlatılan teknikler sahada size kazandırıyor mu?
Yani kesinlikle tabii ki Halil Bey'in özellikle hukukçu kimliğiyle de olması hasebiyle eşi hanımefendinin de işte Fokus Akademi ile iletişimle insanla bir girişimi. O yönde özellikle müzakere bizim işimiz insanla biliyorsunuz. Doğru alıcı, doğru satıcı arasında doğru bir manevra olabilirsek, doğru bir köprü olabilirsek bunlara çok büyük faydalarını gördük yani.
Emlak danışmanlarına Good Invest Gayrimenkul ailesine katılmayı tavsiye eder misiniz?
Tabii ki kesinlikle tavsiye ederim. Yani bu işin alaylı değil. Çünkü hepimiz genel itibariyle bu işin okulu sadece 2 yıllık meslek yüksekokulu var. O da daha yeni yeni ama bu iş sahada bitiyor. Bunu kesinlikle eğer küçük çapta bir ofis olarak düşünüyorlarsa da imkanları nispetinde Good Invest'i kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü muazzam bir feedbackleri var, muazzam bir kütüphaneleri var, muazzam bir kadroları var. Kesinlikle faydalı olacaklarını değerlendiriyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Böyle bir kampa ayrıca bizlere davet ettiğiniz için, ağırladığınız için, Halil Bey'in şahsında sizler gibi görünmeyen gizli kahramanlarımızı mutfak kısmına girerek ayrıca teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.